Ailesini kastediyorum. Ne kadar önemli olduğunu biliyorum, biliyoruz. Maçta bir sonraki maça kadar iki veya üç gününüz var hazırlanmak için. Bu derbi olduğu zaman bunun bir farkı yok. Çünkü derbilerde bahaneye yer yoktur. Dolayısıyla da biz o maçta çok iştahlı olacağız, hazır olacağız ve taze olacağız.
Onur Çubukçu, beIN Sports. Dünkü yaptığınız basın toplantısında Yiğit Efe ne kadar hata yaparsa yapsın ona kızmayacağım demiştiniz. Ama bugün Yiğit kusursuza yakın oynadı. Sizin görüşleriniz nedir onun bireysel performansıyla alakalı?
So yesterday in the press conference you said that if Yiğit Efe makes any mistakes you will forgive him, but today his performance was close to perfection. So what do you think about his individual performance?
Yeah, really, <clears throat> really happy uh, for him, for us, because you know it's not easy, yeah, to play zero minutes, let's say, to have no rhythm and to come inside this game against these opponents and these strikers. I'm really proud of him, but I have to say tonight, I'm really proud of every player, more than usual, because um, yeah, difficult circumstances, tough opponents, uh, some players missing. We had to change some injuries then during the game. Efe could uh, not play the ninety minutes. And everybody that entered, entered with a self-confidence, with a flow, was immediately inside the game, and we were so close to win it. I'm really happy, really.
Gerçekten hem onun için çok mutluyum hem de bizim için çok mutluyum. Çünkü kolay değildir aslında sezon boyunca sıfır dakika oynayıp maç ritminiz olmadan böylesine bir rakibe karşı oynamak, böylesine forvetlere karşı oynamak. Dolayısıyla kendisiyle gurur duyuyorum ama sadece kendisiyle değil bütün takımla normalde olduğumdan da daha fazla gurur duyuyorum bugün. Çünkü zor maçlarda oynandı, bu zor şartlar altında oynandı bugünkü maç. Zor bir rakibe karşı oynadık. Eksik oyuncularımız vardı. Maç içinde sakatlıklar oldu. Yiğit Efe doksan dakikayı tamamlayamadı ama maça giren bütün oyuncular çok özgüvenli bir şekilde hemen maçın içinde oldular. Kendilerini gösterdiler. Galibiyete de yakındık diye düşünüyorum. Takımımın göstermiş olduğu performanstan dolayı çok çok mutluyum.
Yabancı basına verelim mi? You're right. Okay.
Good evening, László Borsos from Sports Daily Nemzeti Sport again. Uh, before the game, you mentioned that you are preparing uh, for Barnabás Varga. Uh, and how do you, did you see the conceded goal? Why you couldn't defend it uh, well against him in that situation? Thank you.
<clears throat> Yeah, in general, the ninety minutes we, we defended well. I think if you look today to his challenges, I didn't see the statistics, but I guess it's less than usual because our boys did fantastic. We spoke not to go inside the challenge when you feel that you have no chance. It's better to drop because he wants to prolong. Efe won a few duels, uh, Milan won a few duels, uh, Eddie won a few duels against him. So I'm really happy. Of course, the goal, great delivery, great header. As I told you yesterday, some things are difficult to defend.
Dün basın toplantısında Varga'nın e, etkinliğinden bahsetmiştiniz. E, bugünkü maçtaki performans hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu savunabilmeniz hakkında. Hocamızın cevabı şu şekilde: genel olarak doksan dakika boyunca iyi savunduğumuzu düşünüyorum. Normalde olduğundan daha az ikili mücadele kazandığını düşünüyorum. Henüz istatistiklere bakmadım ama harika bir iş çıkarttığımızı düşünüyorum. Ben ki oyuncularım benim dediğim her şeyi yaptılar. Ben oyuncularıma şunu söylemiştim. Onunla gireceğiniz ikili mücadelelerde eğer o ikili mücadeleyi kazanamayacağınızı düşünüyorsanız geri çekilin demiştim. Ki Efe de Milan da ona karşı ikili mücadelelerin bazılarını kazandılar. Yediğimiz golde iyi bir orta geldi ve iyi bir kafa vuruşu yaptı. Dün de belirtmiş olduğum gibi bazı pozisyonları savunmak zordur.
Buyurun Erhan Bey.
Teşekkürler. Erhan Seven, T R T Spor. Hocam bugün üç cezalı, iki e, sakat oyuncunuz vardı. Oyuncuların eksikliğini hissettiniz mi? Kalite olarak oyun kalitesinde olumsuz yönde etkilerini düşünüyor musunuz? Bu sonucunda e, hedef güncellemesi anlamında Avrupa Ligi'ne nasıl etki edeceğini düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
So coach, today three players were suspended and two players were injured. So do you think that the team felt their absence? Do you think that these absent players affected the team in a negative way or not? And the second question is that how do you think that this result will affect your target in this competition?
Yeah, of course it affects, but uh, we compensate really well. So we don't try to find excuses. Normally I don't speak about excuses, but when it's obvious, uh, it's obvious. I mean, you don't need to hear it from me that it affects if Iso is out, if Fred is out, if uh, Jadon is out. But as I told you, we trust everybody. For me, every player, let's say, is the, is the same, is equal. I try to find always solution together with my staff out of what we have, and uh, the players, they react really well on uh, each change. You saw also that we put Eddie as a central defender, Nelson as number six, uh, and immediately they, they played like it was never different. And this is a good sign. This is a good sign because we are a team. They stick together. We have a good energy. We can suffer. It's also quality that we can suffer. And we didn't lose this game. So we are really difficult to beat. It's really hard to play against us. And we have to continue. You know, of course, there are many things we can, we can do better. But uh, I'm, I'm already satisfied. The competition, yeah, Europe is difficult. Of course, we lost in Zagreb. We played uh, today uh, one one. We played in Pilsen, uh, also zero zero, just one point. It's like this. Uh, Europe is tough. With uh, the possibility we could have won today, we could have won also in Pilsen. Then we have four points more. We are more closer to our targets. But that's football. Sometimes we have to accept.
Tabii ki bu oyuncuların eksiklikleri takımı etkiliyor ama bugün çok iyi bir şekilde telafi ettiğimizi düşünüyorum. Bizler bahane sunmamaya çalışıyoruz. Ben normalde bahaneleri konuşmuyorum ama tabii ki bazı şeyler bariz olduğunda da, bu gerekçeler bariz olduğunda da zaten her şey ortadadır. Bir şey söylememize gerek kalmaz. Mesela Fred gibi, İsmail gibi, Jadon gibi oyuncuların yokluğu ama biz kadromuzdaki oyuncuların hepsine güveniyoruz ve aynı şekilde benim için bütün oyuncular da aynı. Ben ve ekibim elimizdeki oyunculardan her zaman en iyi çözümü bulmaya çalışıyoruz. Bugün de takımın iyi bir reaksiyon gösterdiğini düşünüyorum. Maç içerisinde Eddie stopere geçti, Nelson altı numara pozisyonuna geçti ve o pozisyona geçtikleri andan itibaren sanki hiç farklı bir durum yokmuş gibi oynamaya devam ettiler ki bu da bizler için iyi bir işaret. Takım içerisinde güzel bir birliktelik var, güzel bir enerji var. Tabii ki zaman zaman acı da çekebiliriz ama kolay olmayabiliyor. Şunu da söylemem gerekiyor ki bize karşı oynamak kolay değil, bizi yenmek kolay değil. Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Tabii ki hala çok daha iyi yapabileceğimiz şeyler var ama ben takımımın göstermiş olduğu performanstan dolayı mutluyum. Hedefimiz konusunda da Avrupa her zaman zordur, Avrupa turnuvaları. Zagreb'de kaybetmiştik. Bugün bir bir berabere kaldık. Pilsen'de de sıfır sıfır berabere kalıp bir puan almıştık. Belirtmiş olduğum gibi Avrupa turnuvaları zor oluyor. Bence bugünkü maçı ve Pilsen maçını kazanabilirdik. Eğer kazanmış olsaydık dört puanımız daha fazla olurdu ki bu da bizim için hedefimize daha yakın olmak anlamına gelirdi. Ama futbol bu, futbolda bu tarz şeyler olabiliyor. Bu durumu kabul etmeniz gerekiyor.
Hazal Palavar, En Son Haber. Ee, son zamanlardaki performansıyla eleştirilen En-Nesyri bugün de oyundan alınırken ıslıklandı. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Teşekkür ederim.
So, uh, En-Nesyri have been criticizing the recent weeks with his performance, and today, while coming to the bench, the fans booed him. So what would you like to say about that?
No, it's <clears throat> it's not that uh, they were booing because of his performance. I think he missed before one goal. His emotions. Uh, football is emotional, especially here, and I like it. We all like it. That's why we do it. Jussi is, uh, yeah, was out now the last game in the national team. He didn't play the second game. That's why it was important that to, today he got rhythm. I have to say the last games when he came inside, he was immediately there. Mm, also today I liked his, uh, his intensity. He's our most intensive striker at the moment. Very important how he presses, how he goes with the deep runs. And we have the luxury, you know, to have, let's say, three different strikers. Tali is more coming, the false nine. We have John more the target that can make link up and also going deep, and Jussi is a runner. So if, if you compare these characteristics and if then you see how Jussi is playing, I'm really happy. And um, yeah, he will, he will continue like this.
Bence onun performansından dolayı yuhlamadılar, ıslıklamadılar. Bir gol kaçırmıştı on, oyundan çıkmadan önce. Ama futbol duygu oyunudur. Zaten böyle olduğu için bizler bu sporu seviyoruz. Ki kendisi son maçta da oynamamıştı çünkü milli takımdan gelmişti. Dolayısıyla bir önceki maçımızda kendisi yedek kulübesinde başlamıştı ki bugünkü maça iyi bir ritimde çıkabilsin diye. Ki son maçlarda da sonradan girdiğinde her zaman iyi bir performans sergiledi. Bugünkü oyun içerisindeki temposunun da iyi olduğunu düşünüyorum ki elimizdeki forvetlere baktığınız zaman temposu en yüksek forvet oyuncumuz o. Onun yapmış olduğu baskı, aynı zamanda onun yapmış olduğu arkaya koşular bizim için çok önemli. Elimizdeki üç forvet oyuncusuna baktığımız zaman, özelliklerine baktığımız zaman Talisca sahte dokuz gibi oynayan, geriye gelen bir forvet oyuncusu. John daha çok hedef oyuncu, pivot santrafor dediğimiz hem arkaya koşuları yapan hem de o bağlantıları yapan oyuncu. Jussi de daha çok koşucu diyebileceğimiz bir forvet oyuncusu. Dolayısıyla baktığınız zaman üç forvetimiz de farklı özelliklere sahip ki Jussi'nin de göstermiş olduğu performanstan dolayı mutluyum. Bu şekilde devam edecek.
Buyurun Fatih.
Fatih Emre Arslan, Demarke. Bir süredir Ferencvaros maçının yoğun geçeceğinden bahsediyordunuz. Sahada da çok çetin, zaman zaman sert, yoğun bir maç oldu. Derbi öncesinde böyle bir maç, derbiye hazırlık için sizce bir avantaj mı yoksa bir dezavantaj mı?
So before this game, before Ferencvaros game, you always mentioned that this game was going to be a game with high intensity. And when we look at the match today, we can say that it was a physical match. So do you think that playing a game like this before the derby is an advantage or disadvantage?
It's an advantage. <laughs> It's an advantage because it always depends how the games end. Of course, we wanted to win tonight. Uh, we tried, but important is the reaction that the team showed, you know, and it's positive. If you are zero one behind against this physical team, you saw the changes they can do uh, to bring even more power, more physicality inside, and the team stick to the plan. You know, we didn't lose structure, we didn't lose the energy, we didn't lose the belief that we can come back. And we were closer than Ferencvaros to win the game even. Of course, it's positive, and it's good that we had this, uh, these emotions and this experience.
Bence bir avantaj. Çünkü aslında maçın nasıl sonlandığı da önemli. Tabii ki bugün kazanmak istiyorduk ve maçı kazanmaya çalıştık ama önemli olan şey takımın göstermiş olduğu reaksiyondu ki bugün pozitif bir reaksiyon gösterdiğimizi düşünüyorum. Özellikle bugünkü rakibe karşı bir sıfır geriye düştüğümüz zaman ki yapmış oldukları değişikliklerle fiziksel olarak daha da güçlü hale geldiler. Buna rağmen takımım her zaman planına sadık oldu. Maç planımıza sadık bir şekilde sahada performans sergilediler. Asla yapımızı kaybetmedik, enerjimizi kaybetmedik ve inancımızı kaybetmedik ki rakibe göre bugün galibiyete daha yakın olan tarafın biz olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bugünkü maça baktığımız zaman bizim için bu pozitif bir durum Güzel bir şeydi. Bu şekilde e, böyle bir maçı tecrübe etmek bizler için güzel bir duyguydu.
Thank you. Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.